Gülru, iyi ki geldin. Seninle konuşmam gereken şeyler var. Gel.
Ee, şey, lobi için düşündüğüm perde desen örneklerini getirmiştim.
Çok güzel. Otursana. Erkek kreasyonumuzun reklam kampanyasını senin yürütmeni istiyorum.
Nasıl yani? Ben anlamam ki reklam işinden.
Akif'in işindeki başarını burada da göstereceğine inanıyorum. Mert ve Seda'nın fotoğraf çekimine refakat edeceksin. Her şeyin kusursuz yürümesini sağlayacaksın.
Ee, şey ben...
Bir saniye. Akif'ciğim, canım ben şu an bir toplantıdayım yalnız. Sonra konuşsak?
Ya ben Polonezköy'de bir tatil köyü almıştım da diyorum ki orayı da mı yenilesek? Senin o sihirli ellerin oraya da mı bir değse? Mesela bugün gidip baksak mı ha?
Ah ben bu işi sevdim ya. Olur olur. Yalnız bugün biraz zor görünüyor. Ee, sen kaçta çıkmayı planlıyorsun ofisten?
Üçte.
Üç. Yok canım ya, ben üçe yetişemem. Sonra konuşalım. Tamam mı? Görüşürüz. Hah. Akif yeni bir yer devralmış. Yine beraber yapalım diyor. Ne diyordum?
Benden çekimlere refakat etmemi istediniz. Ama ben...
Evet. Dediğim gibi sana güveniyorum Gülru. Yoksa bizzat ben ilgilenmek zorunda kalacaktım.
Tabii Gülfem Hanım, yani ben elimden geleni yaparım.
Bir saniye bekle. Duyuyor musun beni?
Evet Gülfem Hanım.
Bak şimdi. Dediklerimi aynen yapacaksın. Ama sonra unutacaksın. Sana söylediklerim benden gelmemiş olacak. Çeneni kapalı tut. Anlaşıldı mı?
Evet Gülfem Hanım, anlaşıldı.
Dinle şimdi beni.
Anladım Gülfem Hanım. Siz hiç merak etmeyin. Ben şimdi bir şekilde onu gönderirim.
Tamam, dinliyorum. Sen baksana.
Efendim?
Hemen çıkıyorsun, Akif Bey'in ofisine gidiyorsun. Onunla birlikte yeni aldığı yere gideceksiniz. Ne yapacağını biliyorsun.
İyi de Gülfem Hanım...
Gülru geç kalıyorsun. Adam çıkmadan yetiş. Karışmam bak sonra.
Tamam ben çıkıyorum şimdi. İyi günler.
Gülfem Hanım tamamdır. Hemen çıkıyor.
Güzel. Konuştuğumuz gibi ben sana hiçbir şey söylemedim.
Siz hiç merak etmeyin.
Akif Bey, Gülru Çelik geldi.
Al içeri.
Gülru, seni görmek ne güzel.
Çıkıyor muydunuz?
Ee, yok, önemli değil.
Yo, ben de sizinle geliyorum.
Olur. Bana uyar. Polonezköy'e gidiyoruz öyleyse. Yeni aldığım yeri görünce bayılacaksın.
Hava kararmadan döner miyiz? Ben evdekilere haber veremedim de.
Ona bir şey diyemem. Bir şey söyleyeyim. Eğer bu kafayı değiştirmezsen iş hayatın uzun sürmez küçük hanım. Hadi gidelim. Sen nereden biliyorsun benim Polonezköy'de otel aldığımı?
Gülfem Hanım'ı aradığınızda yanındaydım ben de.
Ne istediğini bilen insanları severim. Cesur hamle.
Nasıl cesur bir hamle anlamadım.
Merak etme, aramızda.
Daha çok yolumuz var mı?
Acelemiz yok. Mekan bizim.
Sizin aceleniz olmayabilir ama benim var. Geç olmadan eve dönmem lazım.
Ben seni bırakırım. Çok değişik bir kızsın sen.